Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın 7'si ve piyasadan haberler vermeye devam <laughs> ediyoruz. Daha doğrusu haberleri verememeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ons altın 1911 dolarda, gram altın 452 lira 26 kuruş, dolar 7.35 buralarda demir atmış gözüküyor. Euro 9.02 kuruş civarında geziyor. Amerika'daki karışıklıkları biliyorsunuz dün. Çılgın Trump yapacağını yaptı ve 1 milyon kişiyi toplayıp senatoyu, kongreyi bastırdı arkadaşlar. <laughs> Yani adam bırakmıyor yani. İlla ki bırakmıyor. Bunun için net bakalım gelecek. Kaybetti. Georgia'yı kaybetti. Bu onu çıldırttı. Koltuğu bırakmamak için her şeyi yapıyor, her şeyi deniyor. Biden'ın kazandığında artık kamuoyu, Amerika kamuoyu herkes kabul ettiği halde bir iç karışıklığa sebebiyet verildi ve 7 kişi öldü. Maalesef bu konuda üzgünüz. Dolar, altın ve gümüş ve diğer birimlerle alakalı da söylenebilecek fazla bir şey yok. Şu an bu grafikte Bitcoin'in yükselişini izliyorsunuz. Kaçırdığımız treni izliyorsunuz. Galiba çağ biraz değişti. Yani güvenli yatırım limanı altın olarak, gümüş olarak biliniyorken bu bugün bunun bir miktar bu doların geriye gitmesinde tabii bir Bitcoin'in bu pazarlığa, bu oyuna girmesinin büyük payı var. Ama bu yükselen kulenin de korkutuyor insan açıkçası. Yani bir yerde puf diye birisi bir iğne batırıp, çünkü ben hani kar etmek isterim, bu karımı almak isterim buradan. Bir kar realizeleri falan gelip bunu tekrar aşağı düşürme ihtimalleri var. Yani bu kripto para 2021 yılında bayağı bizi oyalayacakmış gibi gözüküyor. Doların düşmesinde bir sebep de tabii biliyorsunuz faiz artırımı, faiz artırımlarının etkisi. Yani düşünün ki bu bakan bey daha önceki bakanda %8,5 olan faiz bugün %17 lira falan geldi. 9 puan falan neredeyse arttı. Bugün 16-17'lerde, hatta piyasaya çıktığınız zaman daha da yüksek faizler bulabiliyorsunuz. Bu faizlere tabii ki kimler akın etti? Yurt dışındaki Şirket, firmalar, yatırım firmaları, çünkü bir cennet gibi, vaha gibi bir şey. Kendi ülkelerinde faizler %1'in altında, belki %0.8 gibi bir şey. Sen tutup %17'ye 18'e getirip 20 milyar dolar, 30 milyar dolar bir para girdiği söyleniyor Türkiye'ye. Getirip paranı elbette bu cennete sokmak istersin. Yani ömründe görmediğin faiz var. Düşünsene. Dünya küresel bir yer. Yani ha Almanya'da ha Amerika'da paranı bankaya koymuşsun, ha Türkiye'de koymuşsun. Bunun etkisiyle 20 milyar dolar bir para çözüldü ve bozuldu ve onlar faizden istifade ediyorlar şu anlarda. Bu Ocak ayında faiz artırımı olur mu derseniz açıkçası ben daha fazla beklemiyorum. Yani bir faiz artırımı olmayabileceğini bile söylüyorum. Çünkü enflasyon rakamlarına eşit bir şekilde şu an getirildi. Yani olsa olsa göstermelik sembolik bir 0.25, 0.50 faiz artırımı olursa belki olur, olmazsa olmaz. Doları görüyorsunuz. Tepe taklak gittiğini zaten söylemeye gerek yok. 7.35 seviyesinde 7.25-26'lara kadar düşmüştü. Tabii bir de doların düşmesinde bir etken de arkadaşlar faiz artırımıyla beraber dünyadaki dolar endeksinin düşmesi. 90'ın altına düşmesi. 88-89 civarlarında şu an dolar endeksi diğer para birimlerine karşı, major para birimlerine karşı şu an değer kaybediyor. Bu da ülke içindeki, bizim ülke içindeki doların düşmesine bir vesile olmuş oldu. TL bu durumdan güçlü bir şekilde çıktı diye düşünüyoruz. Altın, tabii altın biraz Bitcoin'e yenik düştü şu anlarda gibi gözüküyor. Çünkü yatırımlar şu an için yani bu normalde Bitcoin olmasaydı bu çıkış altına gelecekti. Altın ve gümüş yatırımcısının işine yarayacaktı. Bunlar fişeklenecekti. Ama ve lakin şu an Bitcoin'e gaz verip duruyorlar. Kripto paralara gaz verip duruyorlar. Dolayısıyla oraya gelecek olan para buraya. Teşviklerin hiç mi altına bir faydası olmadı diye soruluyor. Ben de soruyorum kendime. Teşvik 908 milyon dolar çıkarıldı ama henüz daha milletin cebine 5 kuruş para girmedi. Bu Amerika'daki karışıklıktan dolayı bir daha onaylanıp da yani insanlara para dağıtımı başlamadı. Bu olayların çıkmasının bir sebebi de aslına bakarsanız biraz da bu parasızlık, insanlar cinnet geçiriyor. Yani orada da çok fakir insan var, orada da evsiz insanlar var, kiralarını ödeyemeyen insanlar var. Bu Trump'ın bırakmamasından ötürü onlar da mağdur oldu ve bir şekilde tepkilerini aslında o şekilde dile getiriyorlar diye düşünüyorum ben.
Altın onsu arkadaşlar tekrar bakın düşmüş, 1909 dolarlara kadar düşmüş. %8 bir geriye düşüş var. Bunun 1904-1900'ün altına inmemesi gerekiyor. 1900'ün altına indiği takdirde yeni bir aşağı doğru rally başlatabilir. Ons altın, ondan haberiniz olsun. Gümüş altın, gram altına çünkü etki edecektir. Gün içinde çok oynaklık oluyor. 1920, 1928, 1916, 15 kendine bir yön arıyor. Bu artık Amerika'daki şu oturmaz olası Biden'ın koltuğa oturmasını, artık şu Trump'ın da kendisini çekip almasını bekliyoruz. Yani bunlar. Dolarla ilgili şimdi bu grafikte de bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Dolarda bir iniş trendi olduğunu görüyoruz. Yani bunun üstüne kendini atmadıktan sonra şuradan 7.40'lar, işte 7.40 civarlarında 7.50'ler falan tekrar bunu kırmadıktan sonra tekrar yukarı doğru bir çıkıştan bahsetmemiz çok da kolay gözükmüyor. Bakın iniş bir trend olarak aşağı doğru bu devam ediyor bu trend. <clears throat> Yani burada aşağıda işte önemli seviyeler var. 7.26, 7.27 gibi bunun altına gelirse 7'li seviyeleri test edebilir. Açıkçası ben buralara yani geleceğini pek tahmin etmiyorum. Buralarda alıcı bulacağını tahmin ediyorum ama çünkü bunu hem yerleşikler topluyorlar, dolara düşükten buldukça topluyorlar. Hem de daha Merkez Bankası'nın piyasadan döviz toplamadığı, henüz daha döviz alıcı konumuna geçmediği söyleniyor ekonomi uzmanları tarafından. Bunu bir şekilde toplanacağını ve bu aralarda tutulacağını tahmin ediyorum. Şu an tabii maç 90 dakika ve bu 10-15 dakikasında ilk yarının ilk çeyreğinde dolar için iyimser bir hava, iyimser bir tablo gözükmüyor. <clears throat> Yani faizle bunu tutuyorlar. Her ne kadar biz doları serbest bıraktık deseler de dolar hiçbir zaman serbest bırakılmamıştır arkadaşlar. Yani yoksa Merkez Bankası kasası, döviz rezervleri erir miydi bugüne kadar? Erimezdi. Elinde dövizi yüksekten alanlar için bir müddet daha beklenecek bir zaman varmış gibi gözüküyor. Buralara geleceğini ben pek tahmin etmiyorum. Ya 7'nin altına düşeceğini zaten hiç tahmin etmiyorum da. Yani 7.20 falan, belki 7.20'lere falan gelirse buralardan tekrar alıcı bulabilir diye düşünüyorum. Şunu tekrar kaydırdık. İşte 7.26'larda şuralarda bir 7.22, 7.20'lerde bir alıcı bulup tepki olarak yukarı çıkacağını tahmin ediyorum. Alıcılı çünkü. Alıcısı var doların. O şekilde söylemek lazım. Şimdi her şey için süt liman bir ortam oluşturuldu. Yani ne demek? Bu biliyorsunuz bizim petrol arama gemimiz kıyıya, tersaneye çekildi. Şu an için Avrupa Birliği ve Amerika yani bu konuda ve yatırımcılar, dış yatırımcılar bunu olumlu buldular. S-400 şu an hiçbir şekilde konuşulmuyor. Yani bir problem olmaktan uzak.
gözüküyor. Ama ileriki dönemlerde bunlar ne olacak? Dövize nasıl yansır? Bilemiyoruz. Bir de faiz artır artır nereye kadar? Yani çünkü yabancılar habire faizin artırılmasını bekliyorlar. Bunları ileriki zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Ons altına bir de buradan bakalım. Ons altında düşüş devam ediyor. Bu 1900'lü seviyenin altına gelmemesi gerekiyor. Bakın burada gözüküyor bu. Bunun altına artık gelmemesi gerekiyor. Geldiği zaman bir düşüş trendine tekrar girebilir ons altında. Gram altın maalesef ons altından ve dolardan besleniyor. Dolar fiyatıyla ons altının fiyatı uygun oranlarda çarpılıyor ve gram altın fiyatı belirleniyor. Dolayısıyla ons altının da durumu oldukça önemli. Grafikler, indikatörler daha doğrusu inişi öngörüyor. Yapacak bir şey yok. Hem 4 saatlikte hem de bir günlükte bakarsak aynı şeyi görebiliriz belki. Evet. Düşüşü gösteriyor. Dolayısıyla ons altında bu Amerika'daki karışıklıklar bir türlü yerine oturmayışı, işlerin, teşviklerin gereği gibi açıklanmaması ve özellikle aşı ile ilgili işte aşılar yapılması, bulunması, ülkelerin aşılamaya gitmesi haberlerinden oldukça fazla etkileniyor. Ama bana göre o altın en çok şu an için Bitcoin, kripto paralardan etkileniyor. Şu an yatırımcıların büyük bir çoğunluğu kripto paralarda olduğu gözüküyor. Bakalım daha kripto paralar nereye kadar gidecek? Tabii onu da bilemiyoruz. Gram altına baktığımız zaman gram altında da arkadaşlar şöyle yatayda seyrin devam ettiğini görüyoruz. Sakin bir şekilde devam ediyor. Çünkü dolarda herhangi bir hareket yok. Ons altında 1900'lerde kaldı. Şimdi eğer bu gram, yani şu fiyatlara göre eğer dolar 7.60 falan gibi olsaydı, 7.60 7.65 gibi bir şey olsaydı 480-483 lira olması gerekiyordu. Ama bunun da şanssızlığı bu. Şu an için ortalamaların altında seyrediyor arkadaşlar. 4 saatlikte bir günlükte ortalamaların neresinde geziyor? Şöyle bir bakalım. Ortalamaların altında seyrediyor. 20, 50 ve 100 günlük ortalamanın altında seyrediyor. Gram altın bir dahaki zamana bırakmış gibi kendini, yani daha altın için olumlu bir haberler bekleniyor. Bugün bir yazıda okumuştum. 2021 yılı gümüşün yılı olacak diyordu bir yabancı yatırımcı, gümüş konusunda uzman bir yatırımcı. Tabii bunu da bekleyip göreceğiz. Çünkü diyordu ekonomiler açılmaya başladıktan sonra gümüş ihtiyaçları çok fazla olacak ekonomilerin diyordu. Gümüş altını da sollayacak diyordu ve altını da peşinden sürükleyecek diyordu. Gümüş onsu kendi aralığında devam etmekte.
Bir çıkış trendi içerisinde olduğu gözüküyor. Bazı ortalamaların üstünde, mesela 50 günlük ortalamasının üstünde ama 20 ve 9 günlük ortalamanın altında seyrediyor. Şu an 27 dolar seviyesinde geziyor. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek bununla alakalı. Gram gümüş de aynı seviyelerdedir. 8 lira 10 lira arası görüyordu 2021 yılında o yabancı yatırımcı Morgan mıydı adı neydi? Morgan yatırım firması değil de bir başka bir adam, şu an ismi hatırıma gelmedi. Şu an 6.40'lı seviyelerde 6.38 gibi devam ediyor. Şimdi bu maalesef işte bu Bitcoin ve kripto paralara gidiyor şu an para. Yapacak bir şey yok. Yani insanlar, kurumlar, para ağları çıldırmış gibi Bitcoin'e hücum ediyorlar ama o da bir yerde patlayacaktır diye düşünüyorum. Şu an bunlarla alakalı verebilecek fazla bir haber aslında yok. Şöyle olacakmış, böyle olacakmış demekten başka söylenebilecek bir şey yok. Yatayda devam ediyor. Euro'ya bakıyoruz. Euro'da bir miktar tabii çıkıştan sonra ufak bir düşüş, 9 lira seviyesinde geziyor. 4 saatlikte çıkış öngörüyor. Çıkabilir gibi gözüküyor ama süper trende göre de düşüş trendinde olduğu belli. Yani diyeceğimiz o ki bu zamanlar sakin ve sabırlı olması gereken zamanlar olduğu gözüküyor. Dolar ne çok fazla aşağı indi, yani 7 liranın altına falan da inmedi şu anlarda. Geçen bir anket yaptım, 7'nin altına iner mi diye. Kimse 7'nin altına ineceğini beklemiyor ve inanmıyor. <clears throat> Ama ne kadar uzun süre bunu bu şekilde tutacaklar, tutulabilir bilmiyorum. Gitgide aşağı doğru indi. İniş trendinde olduğu zaten gözüküyor. Şu seviyenin üstüne çıkması gerekiyor. 7.50'lerin falan üstüne çıkması gerekiyor ki tekrar bir yukarı toparlanma, 7.76'lara falan eğilim, tekrar yukarı doğru bir eğilim başlatabilsin. Şu an öyle bir eğilim gözükmüyor. Bu Ocak ayında alınacak faiz kararı veya alınmama kararı ilk defa bu kadar önemli olacak diye ben düşünüyorum. Çünkü eğer faiz kararı sabit tutulursa bu doların bir miktar daha yukarı çıkacağını tahmin ediyorum. Bunu Merkez Bankası da tahmin ediyordur ve bunu hesaplıyordur diye düşünüyorum. Belki 0.25, 0.50 baz puan göstererek, yani ben hala bu işin ucunu tutuyorum, işin içindeyim, oyunun içindeyim mesajı vermek isteyebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bizi Twitter'da da takip edebilirsiniz. Özgür Maral FX Twitter adresim. Oradan takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Bir like atarsanız sevinirim. <clears throat> Yani anlayabiliyorum. Şu an Bitcoin ve kripto para içerisinde olan insanlar sevinçli ve mutlu, neşe içerisinde. Bir taraftan da geleneksel yatırımcı dolarda ve altında bekleyen, gümüşte bekleyen, bizim yerleşikler pek platin, paladyum falan da almazlar yani. Hani onlardan çok bahsetmiyoruz ama genelde onlardan almazlar. Türk insanı, geleneksel yatırımcı tipi dediğimiz yatırımcı parasını dövizde, döviz çiftlerinde, yani illaki dolarda değil, euroda, işte sterlinde, frankta tutuyor. Bunca zaman böyle oldu. Altın ve gümüşe yatırım yapar, buradan anlar. Ya şu an ama modern yatırım tipinde kripto paralar, bitcoinler, belki sorsanız 10 insandan belki 4 tanesi bilmiyordur bile yani bunun ne olduğunu. Zaten fos bir şey yani, cihazlara bağlı, kimsenin de malı değil. Yani bilgisayarlarda üretilen, çok elektrik harcanarak üretilen bir yazılım, matematiksel bir kod diyebilirim. Düşünsenize elektriğin bir anda kesildiğini, gittiğini, bir anda bu sistemin bozulduğunu, çöktüğünü, her şey olması mümkün. Ama şu an paranın kaymağını kripto paralar yiyor. Zengin olan yine oradan oldu, parayı katlayan yine orada katladı. Dolar ve altın genel eğilimde hiçbir zaman bugüne kadar genel teamüllerde kaybettirmemiş. Hiçbir zaman kaybettirmemiş. Yani bugün tarihinde yok böyle bir şey. Doların ve altının. Demek ki sabırla beklenecek. Yani başka bununla ilgili bir şey yok. Şöyle bir çizgi tekrar yakalayana kadar, şöyle bir çıkış tekrar yakalayana kadar sabırla beklenecek. O zaman da insanlar işte bak çıkıyor, şu eğriye bakar mısın, şu çıkışa bakar mısın diyecekler. Böyle bir an beklemek gerekiyor. Şu anki piyasa koşullarını akılla, mantıkla çok fazla izah etmenin bir şeyi yok. Yani bu keşke diyorum şu Covid hastalığı gelmeseydi. Piyasayı iyice bozdu. Yani dengeleri bozdu. Bir şekilde tuhaf bir şeyler meydana geldi. Genel alışılmış teamüllerin dışına çıkıldı. Kimse zaten net bir şekilde açıklayamıyor. Sorsanız dolar nereye gidecek, ne olacak diye. Her bir ekonomi uzmanı kendine göre farklı cevaplar veriyor. Sadece inişte olduğunu söyleyebiliyorum diyor. Ve gelecekteki bu gelişmeler üzerine hem içerideki hem dışarıdaki siyasi, ekonomik gelişmeler üzerine değişebileceğini, durumun değişebileceğini söylüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadardı. Yani Batı cephesine, pardon Doğu cephesine değişen bir şey yok. Beklemeye devam ediyoruz. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.